Bölüm 5. Hananya ile Safira.
Hananya adında bir adam, karısı Safira'nın onayıyla bir mülk sattı. Paranın bir kısmını kendisine saklayarak gerisini getirip elçilerin buyruğuna verdi. Karısının da olup bitenlerden haberi vardı. Petrus ona,
Hananya, nasıl oldu da yüreğini şeytana verdin? Kutsal ruha yalan söyleyip tarlanın parasının bir kısmını kendine sakladın.
dedi.
Tarla satılmadan önce sana ait değil miydi? Sen onu sattıktan sonra da parayı dilediğin gibi kullanamaz mıydın? Neden yüreğinde böyle bir düzen kurdun? Sen insanlara değil, Tanrı'ya yalan söylemiş oldun.
Hananya bu sözleri işitince yere yıkılıp can verdi. Olanları duyan herkesi büyük bir korku sardı. Gençler kalkıp Hananya'nın ölüsünü kefenlediler ve dışarı taşıyıp gömdüler. Bundan yaklaşık 3 saat sonra Hananya'nın karısı olanlardan habersiz içeri girdi. Petrus ona,
Söyle bana, tarlayı bu fiyata mı sattınız?
diye sordu.
Evet, bu fiyata.
Dedi Safira. Petrus ona şöyle dedi:
Rabbin ruhunu sınamak için nasıl oldu da söz birliği ettiniz? İşte kocanı gömenlerin ayak sesleri kapıda. Seni de dışarı taşıyacaklar.
Kadın o anda Petrus'un ayakları dibine yıkılıp can verdi. İçeri giren gençler onu ölmüş buldular. Onu da dışarı taşıyarak kocasının yanına gömdüler. İnanlılar topluluğunun tümünü ve olayı duyanların hepsini büyük bir korku sardı.
Elçiler birçok kişiyi iyileştiriyor.
Elçilerin aracılığıyla halk arasında birçok mucizeler ve harikalar yaratılıyordu. İmanlıların hepsi Süleyman'ın eyvanında toplanıyordu. Halk onlara büyük saygı duyduğu halde dışarıdan hiç kimse onlarla birlik olmayı göze alamıyordu. Buna rağmen Rab'be inanıp topluluğa katılan erkek ve kadınların sayısı giderek artıyordu. Bütün bunların sonucu halk, yoldan geçen Petrus'un hiç değilse gölgesi bazılarının üzerine düşsün diye hasta olanları caddelere çıkartıp şilteler ve döşekler üzerine yatırır oldu. Kudüs'ün çevresindeki kasabalardan da kalabalıklar geliyor, hastaları ve kötü ruhlardan acı çekenleri getiriyorlardı. Bunların hepsi iyileştirildi.
Elçilere yapılan baskılar.
Bunun üzerine kıskançlıkla dolan başkâhin ve beraberindekilerin hepsi, yani Saduki mezhebinden olanlar, elçileri yakalatıp devlet hapishanesine attılar. Ama geceleyin Rabbin bir meleği zindanın kapılarını açıp onları dışarı çıkarttı.
Gidin. Tapınağa girip bu yeni yaşamla ilgili sözlerin hepsini halka duyurun.
Dedi. Elçiler bu buyruğa uyarak gün doğarken tapınağa girip ders vermeye başladılar. Başkâhin ve beraberindekiler gelince yüksek kurulu İsrail halkının tüm ihtiyarlarını toplantıya çağırdılar. Sonra elçileri getirtmek için tutuk evine adam yolladılar. Ne var ki görevliler zindana vardıklarında elçileri bulamadılar. Geri dönerek şu haberi ilettiler.
Tutuk evini kilitli ve tam bir güvenlik altında. Nöbetçileri de kapılarda durur bulduk. Ama kapıları açtığımızda içeride kimseyi bulamadık.
Bu sözleri işiten tapınak koruyucuların komutanıyla başkâhinler şaşkına döndüler. Bu işin sonunun nereye varacağını merak ettiler. O sırada yanlarına gelen biri
Bakın, hapse attığınız adamlar tapınakta dikilmiş halka ders veriyor.
diye haber getirdi. Bunun üzerine komutanla görevliler gidip elçileri getirdiler. Halkın kendilerini taşlamasından korktukları için zor kullanmadılar. Elçileri getirip yüksek kurulun önüne çıkarttılar. Başkâhin onları sorguya çekti.
Bu adı kullanarak ders vermeyin diye size kesin buyruk vermiştik.
Dedi.
Ama bakın, öğretinizi Kudüs kentinin her tarafına yaydınız. İlle de bizi bu adamın kanını dökmekten sorumlu göstermek istiyorsunuz.
Petrus ve öbür elçiler şöyle karşılık verdiler.
İnsanlardan çok Tanrı'nın sözünü dinlemek gerek. Atalarımızın Tanrısı sizin çarmıha gererek öldürdüğünüz İsa'yı diriltti. İsrail'e günahlarından tövbe etme ve bağışlanma fırsatını vermek için Tanrı onu önder ve kurtarıcı olarak kendi sağına yükseltti. Biz Tanrı'nın kendi sözünü dinleyenlere verdiği kutsal ruhla birlikte bu olayların tanıklarıyız.
Kurul üyeleri bu sözleri işitince küplere bindiler ve elçileri öldürmek istediler. Ama tüm halkın saygısını kazanmış bir kutsal yasa öğretmeni olan Gamaliel adlı bir ferisi yüksek kurulda ayağa kalktı, elçilerin kısa bir süre için dışarı çıkartılmasını buyurarak kurul üyelerine şunları söyledi.
Ey İsrailliler! Bu adamlara yapacağınızı iyi düşünün.
Tevdas da bir süre önce kendi kendisiyle ilgili büyük iddialarda bulunarak baş kaldırdı. 400 kadar kişi de ona katıldı. Oysa adam öldürüldü. İzleyicilerinin hepsi dağıtıldı, yok oldu. Ondan sonra sayım yapıldığı günlerde ortaya çıkan Celileli Yahuda bir sürü insanı ayartıp peşine taktı. Ama o da öldürüldü. İzleyicilerinin hepsi darmadağın edildi. Şimdi size şunu söyleyeyim. Bu adamlarla uğraşmayın. Onları rahat bırakın. Çünkü bu girişim, bu hareket insan işi ise yok olup gidecektir. Yok eğer Tanrı'nın işi ise bu adamları yok edemezsiniz. Hatta kendinizi Tanrı'ya karşı savaşır durumda bulabilirsiniz.
Kurul üyeleri Gamaliel'in bu öğüdünü kabul ettiler. Elçileri içeri çağırtıp kamçılattılar ve İsa'nın adından söz etmemelerini buyurduktan sonra salıverdiler. Elçiler İsa'nın adı uğruna hakarete layık görüldükleri için yüksek kurulun huzurundan sevinç içinde ayrıldılar. Her gün tapınakta ve evlerde ders vermekten ve Mesih İsa ile ilgili müjdeyi yaymaktan geri kalmadılar.